Merhaba arkadaşlar, yirmi üç il için tehlike çanları çalıyor. Ramazan ayında ek tedbirler yolda. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Vaka artışının durdurulamadığı ve son koronavirüs risk haritasında çok yüksek riskli iller kategorisinde yer alan yirmi üç il için Ramazan ayında yeni önlemlerin alınması bekleniyor. Buna göre söz konusu yirmi üç ilde Ramazan ayı boyunca restoran, kafe, e, restoran kafelerin sadece paket servisine dönmesi, eğitimin ise uzaktan devam etmesi ve sokağa çıkma kısıtlamasının yeniden getirilmesi bekleniyor. Ülke genelinde biliyorsunuz ki vaka sayıları çok ciddi artışlarda. Ve şunu söyleyebiliriz ki Ramazan ayında ek tedbirler yolda. Ya yer alan haberlere göre İstanbul, Kırıkkale, Ankara, Tekirdağ, Çanakkale, İzmir, Muğla, Antalya, Bilecik, Kütahya, Düzce, Bolu, Zonguldak, Kırıkkale, Karaman, Mersin, Niğde, Kayseri, Kilis, Artvin, Ardahan, Eskişehir ve Kocaeli'den oluşan yirmi üç ilde haftalık vaka sayılarında artış devam ettiği takdirde Ramazan'da yeni kısıtlamalar gündeme gelecek. Bu illerde Ramazan ayı içerisinde restoran, kafe, çay bahçeleri ve kıraathanelerin bayrama kadar yeniden paket servisine geçebileceği konuşuluyor. Ortaokul beş altı yedi ve lise hazırlıkları dokuz on ve on birinci sınıflarda ise yüz yüze yapılan eğitimlerin tekrar uzaktan yapılabileceği ve pazar günleri sokağa çıkma kısıtlamasının geri dönebileceği de seçenekler arasında yer alıyor. Yani vaka sayılarının artmasıyla beraber yasakların da, e, gözü yolda diyebiliriz aslında. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.